buradan yanlış çıktım. Ya o dibime buradan hiç görmedim. Sıfır, kes, sıfır tırmanmış. Oh, <laughs> ha, oh, Abi, ben, ben, ben. oh, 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 Gir! Şey, nerede? Nerede Allah seni kahretmesin burda İçeride bir İçeride gördüydü Aha burada. gördüm bak kimi düşürdün burada? bunu gördün mü? Yok Keşke atmasaydım Allah Gel gel Girdim Böyle Kanka gel Yok yok Ağzına patladı Ağzına patladı Adamın O neydi ya? O neydi kız?